Mersin mutfağından tantuni. 1,5 kilo yağsız kuzu eti, 100 gram kuyruk yağı. Lavaşı için 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar su. İçi için 2 adet domates, 3 adet kırmızı soğan, 1 bağ maydanoz. Sunumu için kırmızı turp, roka, turşu biber. Sarımsak sosu için sarımsak, kuru nane, turunç suyu. <laughs> Ne var? Her şey katılıyor Volkan.
Değil mi? <laughs> Evet.
Aramızda. Aramızda söylemeyiz.
Aramızda söylemiyoruz. Bahçen çok güzel, çok keyifli.
Yağmur dinince çok istedi ve şöyle bir bakalım dedik.
Oh, evet.
Evet yani oh gerçekten.
Bir toprak kokusu.
Aynen.
Evet.
Yağmur sonrası.
Evet, evet. Çiçek kokusu, bitki kokusu rahatlatıyor.
Kesinlikle.
Ayrı bir keyif.
Biz son yemeğimiz için hazırız. Tantuni yapacağız size.
Evet, evet, evet.
Böyle bir nefes almak için çıktık, çay içtik, bitirdik hatta.
Oh, evet.
Çok da iyi geldi gerçekten.
Keyiflendik, enerji aldık.
Evet.
Güzel oldu.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi. Haydi bakalım.
Tantunimize başlayalım.
Birazdan hava kararacak, inecek.
Evet.
Nasıl güzel kokmuş içerisi. Mamulden dolayı.
Değil mi?
Evet, çok güzel kokmuş.
Salata malzemelerimizi getirelim. Etimizi alalım buzdolabından.
Önce etini yapacaksın.
Aha, onu bıçak arası kıyacağım.
O yüzden eti çıkarayım ben. Lokantalar kuyruk yağı koymuyor.
Evet, koymuyor ama arzu eden koyabilir.
Evdekiler koyabiliyor. Salata bize sonradan lazım.
Evet.
Bir de bunun lavaşı var. Onu da yapacağız sonrasında.
Evet, açacağım onu da hamuru yapıp.
Ne etinden olmalı?
Kuzu eti.
Neresi önemli mi?
Yani yağsız kuzu eti.
Tamam. Güzel bir ete ihtiyacınız var.
Ama aynen öyle.
Ben sana yardım edeyim.
Tamam.
Hamurunu yoğurayım mı?
Tamam, olur.
Çünkü bunun lavaşları var.
Lavaş açacağız. 5 bardak un koyalım. Bir tatlı kaşığı tuz.
Şu kadar iyidir.
1,5, evet, 1,5 bardak su.
Şöyle bir tuz atalım. Şey mi, sert mi olmalı?
Bu yaptığımız biraz yumuşak bir bazlama hamur olacak. Lavaş olacak.
Güzel yaptın.
Bu arada kurabiyelerimize, mamullerimize bakalım.
Bak bakalım.
Pişmişse çıkaralım. Evet, bunlar olmuş. Çünkü çok fazla kabarmıyor zaten. Hafif pembeleşmiş.
Çok iyi koktu.
Güzel kokuyor, evet. Vanilyayla tarçın karışımı süper bir aroma. Ben şimdi etime devam edeyim Nursel'cim.
Hamurun da oldu bak, kıvamı bu.
Çok güzel hamurum.
Tamam mı? Ben bunu bir dinlenmeye alayım.
Biraz dinlendirelim.
Aynen.
Ben yine bu arada etlerimi kıyayım.
Bezeleyip mi bırakalım?
Öyle kalsın. Sonra bezelerini ayırırım. Dinlensin birkaç dakika.
Tamam. Sen onu yapana kadar belki bir kere daha yaparsın.
Evet. Aha, biter zaten. Birazcık da kuyruk yağımız var. En sonunda onu kıyarız.
Saç hazırlıkları yapalım. Hamurumuzu açalım, pişirelim. Şunu ben ocağa alıyorum.
Tamam.
Ufaktan ısınsın.
Zaten az kaldı.
Şu yükseğe alıyorum.
Tamam. Birkaç darbeden sonra bunu da alabiliriz Nursel'cim oraya.
Mesela şu anda yağ koymayacağız.
Tabii yağ başka bir şeyde, kapta eriteceğiz.
Evet. Kapağını kapatacağız. O güzel erisin.
Eriyecek. Kıyayım. Evet. Tamam. Bunu da alabiliriz.
Ne kıydın be, ne kıydın.
<laughs>
Valla yoruldun ha.
<laughs> Eti mahvettim. <laughs>
Kolay iş, kolay iş yapmadın yani.
Evet. Olsun.
Ne kadar ama elin alışık.
Evet.
Yağ da azıcık yapacaksın ya.
Hemen kıyalım. Biraz lezzet versin diye bir parça kıyacağım. Kuyruk yağı. Uzun yaşamanın sırrı kuyruk yağında gizli biliyorsunuz.
Valla öyle diyorlar ya.
Ama aynı zamanda zeytinyağında gizli. <laughs> Onu da diyorlar.
Doğal yağlar da diyelim.
Aynen öyle. Katkısız, bitkisel ya da hayvani yağlar.
Nursel'in mutfagi küçük harfle birleşik, valla marifet konuşuyor. Yani eller konuşuyor. Gördüğünüz gibi tak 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 tak. Sabahtan beri yani oku oku öldürdünüz beni gülmekten. Eşinize, sevdiğinize nasıl hitap edersiniz demiştim. Hala okumaya devam ediyorum.
Müdürüm, müdürüm. <laughs>
Yani olağanüstü şeyler yazıyor.
Evet.
<laughs> Yaratıcılığınıza hayran kaldım yani. Sen şimdi onları buna koy.
Tamam.
Şimdi bu et olduktan sonra en son bu tepside olacak.
Aynen öyle. Bunu eriteceğiz. İçerisine biraz daha ayçiçek yağı koyacağız ve suyunu çeken etlerimizle buluşturacağız.
Evet. Aynen.
Alalım. Tezgahımızı da temizleyelim bir yandan.
Aynen.
Şimdi bazlamalarımızı ben bezeleyeyim.
Ver bana. Yani hazır lavaşlar satılıyor. Her zaman söylüyorum.
Tabii ki evet, evet ama bu da daha taze, evet.
Hazır yufkada satılıyor. Baklavalık yufkada çalışanlar öyle yapabilir. Evet. Ev yapımı gibi hiçbir şey olmaz.
Tabii ki el yapımı gibi o hijyende, o lezzette, o doğallıkta hiçbir şey olmaz.
Bezelerimiz tamam.
Bezelerimiz hazır.
Sen bir tanesi yine al.
Hemen açalım.
Senin annen baban falan nerede?
Biz Tarsusluyuz. Tüm ailem orada. Eşim de Tarsuslu.
Hı hı.
20 yıldır Tarsus'ta görev yapıyorum. Eşim de Tarsus'ta görev yapıyor. Ailemiz orada. Annem var. Hayatım benim.
Hı.
Çocuklarımla birlikte. Sultanım, her şeyim.
Hemen bir öpücük. Heh.
Öpüyorum onu. Çok seviyorum.
Hı.
Tabii herkes gibi. Herkesin annesi kendine özel ama benimki daha özel.
Herkes gibi. Evet.
Çok seviyorum onu. Kardeşlerimi de çok seviyorum tabii ki. Eşim kıskanmasın. Müdürüme de çok seviyorum.
Hemen ona da selam söyle.
<laughs> Tabii müdürüme de selam. Dumlupınar İlköğretim Okulu Müdürü Muhittin Bey'e, onu da öpüyoruz.
Ben şimdi Ayşe ablayı ve Menice ablayı da çağırayım. Ayşe abla sana açmaya da yardım eder.
Tamam, olur.
Ayşeciğim, tatlım.
Efendim.
Gel. Sürprizim var sana, saçla gel. <laughs>
Sürprizi neymiş merak ettim şimdi.
Hamur açacaksın. <laughs>
Hamurun sürprizi mi varmış Nursel?
Sen ustasın, biz çırak.
Hamur.
Ayşe abla.
Canım. Amma sohbeti koyulttunuz ha.
Tamam.
Çaylar, kahveler.
Kolay gelsin. Bak ne güzel
Sağ ol canım.
Teşekkürler.
açıyor işte.
Buyur canım, seni şöyle sağları alalım.
Nereye koyayım abla? Buraya mı açayım? Buraya açayım, buradan pişirelim.
Ha, koy.
Olur. Ayşe hangisini istersin hayatım?
Kurumadan.
Bunu mu?
Ha, onu ver.
Vereceğim. Gel bakalım. Bu krallık senin. Sana açıyorum. Biraz ısınsın. Yaptıklarını istersen şöyle kapatabilirsin. Bunu da getirdim ama nasıl rahat edersen. Ne yapıyorsun Ayşem ya? Anlat bir.
Ne yapayım, aşağıda misafirim var.
Kim misafirin var?
Oturuyoruz, çay, kahve.
Ha Menice.
Minik.
Bir türkü patlatmıyorsun bize hiç. Bak insanlar diyor ki Ayşe bir türkü söylesin diye bekliyoruz diyen var, biliyor musun?
Herkesi öpüyorum. Bütün Türkiye'yi gerçekten çok seviyorum. Canlarım benim.
Biz de seni seviyoruz.
Ne patlatayım Nursel?
Ne bileyim şöyle bir tulum tulum gibi böyle yapıyorsun ya sesini.
<laughs>
Şeyi söyle ya.
Ay Allah, hiç gülesim yok.
Şeyi söyle. İlk biz şeyi çekerken elmayı nazik soydum.
He, tamam.
Ha, onu çok seviyorum.
Elmayı nazik soydum, yarım ağzına koydum, yarım.
Ağzına koydum yarım ağzına. <laughs> Yine gülesi geldi. <laughs> Tam başa alıyoruz. Öyle gülmeden
Elmayı nazik soydum, yarım ağzına koydum, yarım ağzına koydum.
yarım ağzına koydum.
Afiyet olsun ya. <laughs> Yarim sen yedikçe ben doydum, sen yedikçe ben doydum.
Sen yedikçe ben doydum.
Aman ben de bilmiyorum, yemin ederim ne oluyor Nursel?
Neden gülesin geliyor acaba ya?
Bunun için bir doktora başvurmalıyım.
Yok canım ama gülmek için doktora mı gidilir?
Allah ağlatmasın, hep güldürsün inşallah.
Rahşan abla yeter mi bu kadar?
Yeter yeter, tamam yeter.
Ne yapacağım bu suyu de bir daha.
En son kavurduktan sonra güzel biberini falan attık ya, bunu ekleyeceğim, şöyle bir harmanlayacağım. Hafif böyle kıvam verecek, yumuşak olsun diye.
Tamam. Yani eti suyu çok az kalmıştı. Son anda yakaladım ama o suyu yakalamak istiyorsun.
Tamam, yok yok yeter o. Hı? Et çok olduğu için tabii.
Artık bunun yağını koyalım. Tereyağı mı, yağ mı ne koyalım?
Kuyruk yağını o zaman önce onu koyalım.
Ha, bu oldu mu şu an?
Eritelim. Suyu çektiyse oldu.
Bunu alıyorum kenara. Şöyle.
Tamam, alalım onu. Kuyruk yağımızı koyalım.
Tantuni tepsisini alıyoruz.
Evet.
Çok güzel koktu ama Nursel.
Şöyle ocağa bırakıyoruz. Dur daha kokuyu göreceksin şimdi. Biraz da normal yağ mı koyacağız?
En son kuyruk yağlarımız erisin.
Tamam.
Etlerimizi atıp sonra en son.
Abilerim, ablalarım.
6 kilo.
<laughs> Tantuniye gel.
Tantuniye gel. Evet.
Ha.
Evet Nursel'cim, şimdi güzel eridi kuyruk yağımız.
Gel.
Suyunu çektirdiğimiz etlerimizi içine alalım.
Al. <laughs>
Tamam. Biraz şimdi ayçiçek yağı istiyorum Nursel'cim. Zaten özelliği hafif yağının olması. Çünkü lavaşlarımızı da banacağız.
Bunu pamuk yağı ile yapıyorlar.
Lokantaların ne tür yağ kullandığını bilemiyorum ama biz ayçiçek yağıyla yapıyoruz.
Şimdi şu,
Şimdi en son biraz çekti mi? O birkaç kaşık et suyundan da ayırdığımız etimizin suyundan da ilave edeceğiz.
çünkü lavaşı bandıracaksın.
Bandıracağız ama şu an birazcık kavrulacak.
Bir de bunun salataları var.
Tabii ki salatası, soğan, domates küp şeklinde ve maydanozu kıyacağız.
Soğan,
Arzuya göre içini salatasına şekil veriyoruz.
piyazlık doğruyorum.
Ha, incecik, evet, piyazlık.
Kırmızı soğan çok yakışıyor.
Evet, hem de kırmızı her şey daha faydalı. Ben etimizin piştiği için tuzunu atıyorum Nursel'cim.
Yalnız çok iyi oldu ha.
Öyle mi?
Vallahi.
Tatlı pul biberimiz. Toz biber de tercih edebiliriz. Tuzunu da ilave ediyoruz. Püf noktasını söylemek istiyorum.
Dikkat.
Heh.
1-2 yemek kaşığı kadar ayırdığımız et suyundan şu an tantunimizin üzerine gezdiriyoruz ki hafif böyle lokum kıvamı versin diye.
Ay çok güzel oldu vallahi. Bir aşağıda biraz işim var Nursel'ciğim. Şu işleri toparlayayım geleyim.
Tamam. Tamam, zaten şimdi sunumlara geçtik.
Ve tantunimiz hazır.
Artık dürümleri yapıyoruz o zaman.
Yapıyoruz. Salatamız bitsin.
O zaman sen al şeylerini.
Ama salatamız bitsin.
İçine mi koyuyorsun salatayı? Yan.
İçine koyacağız, evet. Lavaşlar da inanın Tarsus'u aratmamış kızlar. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş. Lavaşlarımız hazır.
Bu turpları da ince ince keselim.
Evet, garnitür olarak yanında servis edeceğiz.
<laughs> Bıçağım büyük kaldı ama olsun. Şimdi bana ellerinle yapacaksın.
Tamam.
Ben de görev yapacağım.
Tabii ki.
İstersen sen şunu öldür.
Tabii ki ben onu ovayım. Biraz da tuz alabilir miyim Nursel'cim? Tamam. Şimdi sumak biraz ekşimsi bir tat da verdiği için ayrıyeten limon kullanmaya da gerek kalmayabiliyor. Çukurova yöresi, Narenciye yöresi olduğu için biz limonu çok kullanırız.
Şöyle yapalım. Buna sunacağız, tamam mı? Bu güzel.
Tamam. Tamam.
Yo, şöyle olsun.
Tamam. O kalsın, zaten susuz yerinden servis yapacağım.
Aha.
Şöyle salatayı da kenarına da koyabiliriz.
Öf ya, ne diyorsunuz?
Yani servis ederken kullanacağız. Şimdi biraz da maydanoz kıyalım Nursel'cim.
Şunu alacaksınız.
Aynen öyle. Ben <laughs> Evet.
Ortaya açacaksınız.
Yapayım. Ben yapayım sana.
Hadi sen yap hadi.
Önce böyle güzel lavaşımızı bu yağı hafiften böyle etine değdiriyoruz.
Dur.
Hemen alıyoruz tabii ki. Neyle istiyorsun hayatım içerisinin garnitürünü? Soğan istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam.
Kimyon istiyorum.
Tabii ki baharat arzuya göre. Karabiber, kimyon. Yine acı. Önce soğanını koydum. Yine birazcık domates suyunu şöyle tabanında bırakarak ki sulandırmasın.
Ne diyorsun ya?
Evet. Nefis bir lezzet şöleni.
Şöyle yapalım.
Böyle alıp yiyecektin.
Yiyeceğim ama ekibimle paylaşacağım öbürlerini.
Evet, bekliyorum. Bir gurme olarak.
Yok canım, estağfurullah.
Türkiye'nin gurmesi.
Ay ne kadar güzel.
Afiyet olsun. Volkan Bey.
Yumuşacık.
Volkan Bey lütfen.
Pamuk gibi. Şuradan dökülecek. Dökülecek. Pamuk gibi ya. Müthiş. Hadi devam.
Evet, lavaş yumuşak oldu, evet.
Devam.